Merhaba, sizlere kış hastalıkları ve korunma yolları hakkında bilgi vereceğim. Soğuk havaların başlamasıyla birlikte, kış hastalıkları da hayatımıza girmeye başlar. Özellikle nezle, grip, soğuk algınlığı, bronşit ve zatürre gibi solunum yolu enfeksiyonları kış aylarında daha sık görülür. Bu hastalıklar, genellikle kapalı alanlarda daha fazla zaman geçirdiğimiz ve bağışıklık sistemimizin zayıfladığı dönemlerde yaygınlaşır. Peki, kış hastalıkları nelerdir? Birinci soğuk algınlığı ve nezle, hafif seyirli burun tıkanıklığı, hapşırma, boğaz ağrısı ve hafif ateş gibi belirtilerle ortaya çıkar. İkinci grip, ani başlayan yüksek ateş, kas ağrıları, halsizlik, baş ağrısı ve kuru öksürük ile kendini gösterir. Üçüncü bronşit, solunum yollarında iltihaplanmaya neden olur. Öksürük ve balgam gibi belirtilerle ortaya çıkar. Dördüncü zatürre, akciğerlerde enfeksiyonla oluşur. Yüksek ateş, göğüs ağrısı ve nefes darlığı görülebilir. Beşinci sinüzit, burun çevresindeki sinüslerin iltihaplanması sonucu oluşur. Burun tıkanıklığı, baş ağrısı ve yüz ağrısı yaygındır. Korunmak için neler yapabiliriz? Bağışıklık sisteminizi güçlendirin, dengeli beslenmek, bol su içmek ve vitamin açısından zengin gıdalar tüketmek önemlidir. Ellerinizi yıkayın. Enfeksiyonların çoğu elden bulaştığı için sık sık ellerinizi sabunla yıkayın. Kapalı alanlardan kaçının, kalabalık ve havasız ortamlarda bulunmamaya özen gösterin. Giyiminize dikkat edin, soğuk havalarda vücudu sıcak tutacak şekilde kat kat giyinin. Uyku ve dinlenmeye özen gösterin, yeterince uyumak ve stres yönetimi bağışıklık sisteminizi destekler. Aşı olun, özellikle grip aşısı, ciddi komplikasyonları önlemek için etkili bir yöntemdir. Kış hastalıklarından korunmak için sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek ve vücudunuzun direncini artıracak adımlar atmak oldukça önemlidir. Unutmayın, hastalandığınızda mutlaka bir doktora başvurmak iyileşme sürecinizi hızlandırır.